Her sene toplamda iki defa hesaplara yatan emekli ikramiyeleri bu senede yakından takip ediliyor. İkramiyelerin Kurban Bayramı öncesinden erken ödenip ödenmeyeceği sorgulanıyor. Ayrıca zam uygulaması yapılıp yapılmayacağı konusu da gündemdeki yerini koruyor. Bayram ikramiyeleri ne zaman yatacak? iki bin yirmi iki Kurban Bayramı emekli ikramiyeleri ne kadar? Bayram yaklaşırken emeklilerin yakından takip ettiği konulardan biri de bayram ikramiyeleri oldu. Bayram ikramiyeleri geçtiğimiz aylarda Ramazan Bayramı'nda vatandaşlar hesaplarına yatmıştı. Her sene Ramazan ve Kurban Bayramı olmak üzere toplamda iki defa verilen bayram ikramiyelerinin yatacağı tarih sorgulanıyor. Ramazan Bayramı'nda ikramiyeler bin yüz Türk Lirası olarak ödenmişti. İkramiyelerde zam uygulanıp uygulanmayacağı merak edilirken, Kurban Bayramı'nda verilecek olan bayram ikramiyesi şu an için bin yüz Türk Lirası olarak düşünülmekte. Bayram ikramiyelerine enflasyon zammı yapılması ihtimali de bulunuyor. Ancak resmi rakam henüz netleşmiş değil. Emeklinin Kurban Bayramı ikramiyelerinin Temmuz ayının ilk günlerinde verilmesi beklenmekte. Kurban Bayramı arifesi bu sene sekiz Temmuz iki bin yirmi iki Cuma gününe denk gelecek. Her sene ödemesi yapılan bayram ikramiyeleri bayrama kısa bir süre kala araştırılmaya başlandı. Kurban Bayramı bu sene dokuz Temmuz iki bin yirmi iki tarihinde başlayacak. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.